Hocam biz yelek alamadık. Hoca nerede?
Gazze'ye destek, Siyonizme lanet. Değerli Gazi Osman Paşalılar, Filistin'deki çocuklar için Gazi Osman Paşa'mızdaki çocuklar kıyamda. Siz değerli halkımızı yürüyüşümüze davet ediyoruz.
Beyler, birazcık daha yola çıkın. Yola gelin biraz daha. Biraz daha yola gelin. Yola doğru, yola doğru.
Filistin'deki çocuklar için Gazi Osman Paşa'mızdaki çocuklar kıyamda. Kıymetli Gazi Osman Paşalılar, sizleri yürüyüşümüze davet ediyoruz.
Öne git biraz, biraz öne git, biraz öne git.
Abi bekle.
Bu zulme sessiz kalmadılar. Bizimle birlikte yürüdüler. Neler söylemek istersiniz?
Evet, Anadolu Gençlik Derneği Gazi Osman Paşa Şubesi olarak burada yüzlerce gencimizle beraber Filistin'deki çocuklar için Gazi Osman Paşa'daki çocuklar kıyamda sloganıyla hamdolsun tarihe geçecek bir programa imza atmış bulundular. Gerçekten bu programı çok önemsiyorduk. Çünkü programın yapım aşamasında, programın icrasında tamamen çocuklarımız yer aldılar. Basın açıklamasını, duasını, Kur'an-ı Kerim tilavetini çocuklarımız yapmış oldu. Bu şundan dolayı önemli. İsrail zannediyor ki orada yaptığı zulümle, orada yaptığı soykırımla Müslümanların direncini, inancını kırabileceğini zannediyor. Ancak hamdolsun bugün Gazi Osman Paşa'mızda da gördüğümüz üzere İsrail orada ne kadar zulüm yaparsa yapsın, Ammarlar, Yasirler, Ahmet Yasinler, Mücahitler, Ebu Ubeydeler bu toplumda, Müslümanlarda bitmeyecek ve bu direnç kırılmayacaktır. Burada emeği geçen tüm gençlerimizi tebrik ediyorum ve Gazi Osman Paşa'dan Filistin direnişine selam ediyorum. Muharrem ayındayız. Rabbim inşallah hayırlı eylesin bu mübarek ayı. Muharrem ayı dolayısıyla da burada 1000'i aşkın gencimize, halkımıza aşure ikramında bulunmuş oluyoruz. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Rabbim Muharrem ayımızı mübarek eylesin. Allah'a emanet olunuz.
Kurtulacak El-Aksa, olduk olduk El-Aksa, kurtulacak.